Birlikte P K X D oynuyoruz. Ama arkadaşlar uzun zamandır oynamadığımız için bugün bayağı bir eğleneceğiz. Arkadaşlar P K X D güncel uzun zamandır olmadığım için size biraz kısa neyse. Arkadaşlar en son P K X D ne bir oyun videosu çekmiştim herhalde Allah. Neyse şimdi bu ne? Uçan halkalar. Yer çekimine mi geldik yoksa? Uzun zamandır oynamıyorduk. Dur bakayım. Bu ne ya? Bu iki tuş. Neyse. Bu aşağı tuşu mu? Aa evet. Allah. Alamıyorum Allah. Aldım. Oo, hız da varmış. Şunu da al. Allah. Alsana. Aldık. Şimdi vay güzelmiş. Sevdim. O aldık. Ya. Tamam. iki yüz kırk aldık. Hem bunu sevdim. Mini oyun oyunu. Aa. Ama işte bu ne ya? Bu güncellemenin adı ne? Işınlanayım öğreneyim belki. Ses bayağı fazla geliyor. Dur markete gireyim. Ne ya? Yeni bir zırh gelmiş. Ateşli glitch. Glitch. Hı. Bu ne ya? Bu Arfiş mi? Yuh, Arfiş güncellemesi gelmiş. En son Arfiş güncellemesinde şey yapmıştık. Admini kurtarmıştık. Baya güzel. Kutu. Ne o kutu mu? Bu internette verilen kutu değil mi? Şimdi para olmuş. Neyse biz paramızı biriktirelim. Açmıyor. Neyse arkadaşlar Arfiş'miş.
Kanka bu ne ya? Ya buna var ya. Dans etme. Hani bari şey yapsak. Kendimiz de hareket edebilsek. Ah, neyse. Bakalım. Bakalım dünyaya neler. Allah düşüyorum düşüyorum. Allah'ım. Aa, vay vay vay. Şimdi ne gördüm bilin bakalım. Arkadaşlar siz de gördünüz mü bilmiyorum ama. Bakın şunu. Ah, alamıyorum. Bin. Ah, yok. Neyse ben de çift çift zıplamaya girer girerim. Bin bin bin. Ah ya. Bin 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 bin. Allah hayır buna gir. Ya. Arkadaşlar alamıyorum. Neyse benim aklımda bir fikir var. Allah. Donuyor bazen. Allah. Ya ne yapıyorsun ya? Köpek. Hmm, ben de böyle girerim. Hop, aldık. Ne veriyor? A- altın verdi. Tamam. Şu. Arkadaşlar şunu gördünüz mü peki? Şu yukarıdakini. Bakın konsolun üstündekini. Görmüşsünüzdür. O zaman biz de gidelim. Dur. Hızlı zırhımızı giyelim de hızlı gidelim. Run. Dur şuraya gireceğiz. Ay benim hayvanım var mı? Yok herhalde. Eee nasıl? Ben nasıl çıkacağım? Burada kaydırak vardı. Eee ne olacak şimdi? Ben nasıl gideceğim? Buradan gittiğimizde bir şey vardır. Yok. Ya içeriden mi gideceğiz acaba? Aa evet yukarı.
Ekans. Bu çok şey basit. Buradan İnşallah elmas verir yani. Bazı kişiler için bayağı zor bir yer. Allah hayır. Hayır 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 hayır. Ah, bir an düşeceğim sandım. Hmm. Hayır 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 hayır. Hayır. Çık. Allah ya, çıkamıyoruz. Arkadaşlar biz Allah. Arkadaşlar bu yer çekiminden dolayı. Hayır hayır. Ya korkacağım ya. Korkuyorum valla. Hem düşeceğim diye. Durun, ben bunu bunu halledemeyeceğim. Ben bunu Allah. Bir, iki, yok olmadı. Ay. Arkadaşlar bakın şimdi. Olmuyor ya. Ben nasıl çıkacağım bunu? Arkadaşlar ya da böyle mi çıkacağız? Allah ya. Konsola öyle çıkacağız. Bakalım enerji içeceği var mı bende? Yok. İyi, çok güzel. Mükemmel ya. Arkadaşlar ya. Nasıl, nasıl gideceğim ben? Durun arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Bu mantıklı mı?
Abi bunu sen oyna. Aa, nasıl dikledin bunu?
Hı hı.
Bunu nasıl?
Uçak. Videoda gitti. Aşağı kardeşim geldi.
Ben de.
Arkadaşlar mantıklı bir yöntemdi. Neyse şuradan da puan toplayalım bari. <laughs> Bing. Allah. Aha şurada on puan var. Bıy. Arkadaşlar bir de iki, son iki videomda saatten ses geliyor. Yani iyi kötü ise söyleyin. Ben çünkü izlemiyorum videoları. Hadi. Al.
Aha ben havadayım. Havadayım. Havalandı. üç. Evet harf olduğunu zaten anlamıştık. Arkadaşlar bayağı da az çıkartmam kalmış. Allah. Şimdi ne oldu? Çıkartma kitabına göz at. Ah, tamam. Arkadaşlar ben bazı görevleri tamamlayıp geleceğim. Arkadaşlar görevleri tamamlayamadım. Bir hata verdi oyun. Aha. Arkadaşlar şunları da gördüm. Arkadaşlar ben bunu kutu videosu olarak koyayım bence. Baksana bütün kutuları bulduk. Ben daha yeni geldim bu güncelleme videoda buldum. Ne? Arkadaşlar P K X'de Runner videoma da <laughs> short alana bayağı bir sevinmiş arkadaşlar. Bugün sizin için bir tane daha çekeceğim. Aha. Tamam. Aha şurada. Eyvah. Arkadaşlar ben buraya çıkmanın yöntemini arayacağım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kutuyu alamadım. Siz alabilirsiniz, alın.